Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz akşam kahvesine. Aydın Uştuk bu hafta konuğumuz. Aydın Bey, bizim de son derece özellikle imkan tanındığı ve desteklendiği takdirde gerçekten dünyaca ünlü e, opera sanatçılarımız aslına bakarsanız var. İsmi dediğiniz gibi işte e, ne kadar az e, buluştuğu için belki yeterince halk tarafından da bilinmiyor. Mesela bir Leyla Gencer'imiz tabii, o bir yana dünya bir yana, buradan hani rahmetle alalım kendisini.
Tabii, tabii. Evet.
Ama dünyaya da baktığımız zaman işte bir nedir? Pavarotti'dir, işte Placido Domingo'dur, efendim Maria Callas'tır, az önce benim de çok sevdiğim Elisabeth Schwarzkopf gibi isimlerin yanı sıra işte siz, kardeşiniz Ayhan Uştuk, işte Hakan Ayse benim aklıma gelen, lütfen sayın siz de.
Domingo'dur. Hı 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 hı. Evet. Hı hı.
Gerçekten bizde de gerçekten çok önemli arkadaşlarımız var.
Bülent Bezdüz diye bir arkadaşımız var. Şimdi Murat Karahan diye bir arkadaşımız var.
İzmir Opera Balesi'nde Levent Gündüz var benim bildiğim arkadaşımız ki daha birkaç, birçoğu vardır mutlaka.
Hı hı. Leve, evet. Şey var. E, Hakan e, şey e, Murat Karahan var.
Evet.
Şu sıralarda çok güzel kariyer yapıyor.
Çok güzel.
E, güzel şeyler Manon Lescaut söylüyordu şu sıralarda. Nerede bilmiyorum.
Evet.
Bolşoy'da mı bir yerde söylüyordu. E, sopranolarımız var. Mezzo sopranolarımız var. E, güzel bariton, iyi baritonlarımız var. Almanya'da, İtalya'da, dünyanın birçok yerinde söyleyen şeyler var.
Müthiş. Tabii.
Dostlarımız var. Ve ben işte esas böyle Türkiye'nin tanıtılacağına inananlardanım.
Kesinlikle.
Yani her şey futbol değil. Her şeyi dönüp dolaşıp futbola bağlıyor bütün insanlar yani.
Elbette. Hı hı.
Tamam, arz talep meselesi bu biliyorum ama yine de sanatın da arz edilmesi, yani istenmesi gerekiyor bence.
Hı hı. Kesinlikle. Çok doğru, çok doğru.
Yani her şey futbol değil. Sadece Arda'yı mı konuşacak bu ülke yani?
Çok doğru.
Uyutulacak mı kafalar bununla birlikte?
Mesela az önce bahsetmiştim size program öncesinde, bir Viyana Filarmoni'nin mesela yaptığı o yeni yıl konserleri bence turizm açısından, tanıtım açısından, yani dünyanın birçok ülkesinden, şehrinden insanı o konserleri izlemeye e, Avusturya'ya e, eğer götürüyorsa gerçekten buna böyle bakmak lazım.
Tabii.
Demek ki bu yapılabiliyor.
Tabii ki.
Yani bizde de acaba neden olmasın bu tarz şeyler?
Sanatın beşiği. Viyana'da
Yani yıl içerisinde bu tarz mutat yılbaşı konseri olur, başka bir konser, bahar konserleri zaten operamızın var bizim mutat devam eden her dönem ama yani bunların daha böyle gelenekselleştiği, daha geniş kitlelere, diğer şehirlerden de katı kadronun biraz genişlediği sahneden bahsediyorum.
oluyor, olmuyor değil. Evet. Evet. Hı hı.
Diğer şehirlerden, hatta adım adım bir sonraki ayağında ülkelerden de bize bu şekilde sahnelenen eserleri takip edip izlemeye, dinlemeye gelen neden olmasın değil mi? Bir az önce bahsettiğimiz okazyonlar gibi.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Çevremizde operası olmayan o kadar çok ülke var ki.
Opera sanatıyla ilgisi ama operayı seven insanlar da var orada.
Tabii.
Dediğiniz gibi İstanbul'da, İzmir'de yeni yıl konseri yapılsa, Viyana valsleri konulsa, işte Strauss'lar şeyler konulsa, o bilinen, yani inanılmaz seyircimiz olur.
Müthiş.
Sadece bizde hani bir, bir sene ocağın onunda, beşinde yapılıyor, bir, bir, bir e, aralığın yirmi beşinde yapılıyor filan.
Evet.
Halbuki bunlar fixlenmesi lazım. otuz bir Aralık mı otuz bir Aralık ya da otuz Aralık mı otuz Aralık'ta o konserin yapılması lazım.
Tabii.
O zaman olduğunda herkes o beklentiye girecektir ve o biletleri alacaktır yani.
Çok doğru. Çok doğru. Tabii. Ki bu dediğim, bravo.
Ve aynı şekilde yapılması lazım. Farklı farklı Türk bestecileri filan ne gerek var bunlara?
Değil, değil.
Türk bestecilerin başka zaman yapın şeylerinizi ama yeni yılda, yılbaşında vals çalınır.
Evet. Evet. Hayır, onlara da dahil edilebilir mesela bir iki tane belki ama hani yılbaşı olmaz, başka bir e, eser şeklinde sahnelenir ya da ortaya konur.
Tabii. Başka yerde de olur tabii. Yoksa tabii Türk bestecilerin müthiş eserleri var.
Yani o, ha yani değil mi?
Onu hepimiz biliyoruz yani. E, yapılıyor, sahneleniyor.
Ki ilk Cemal Reşit Rey ile başladı diye biliyorum ben.
Kim?
Bizde Cemal Reşit Rey ile başladı diye biliyorum.
Tabii. Cemal Reşit Rey'in ilk poemini mesela ben dünya premierini ben e, yapmıştım.
Özellikle onu da buradan hani bence almış olalım. Evet, öyle mi?
Evet, tenor ve orkestra için e, poemi vardır e, Cemal Reşit Rey'in. E, İstanbul'da yaptık onu. Cemal Reşit Rey salonunda yaptık. Rengim Gökmen'le yıllar önce.
Çok güzel.
Onun mesela bir kaydı bile olmadı. Yazık, böyle uçup gidiyor yani.
Ah ne kayıp, ne kayıp. Yani gerçekten çok önemli arşiv niteliğinde bu dediğiniz çalışmalar.
Evet. Arşiv niteliğinde. Sonradan araştırdılar filan. Bende bir şey vardı böyle çekilmiş ama ondan yani çok kalitesiz olduğundan şey ama.
Değil. Bundan sonrakileri en azından artık devir teknoloji devri mutlaka çok daha farklı arşivleme sistemiyle muhafaza ediyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Tabii tabii. Tabii. Ediliyor. Tabii tabii. Tabii.
O da önemli çünkü arşivin oluşması bu konuda bir belleğin, hafızanın oluşması adına. Şimdi az önce bahsettiniz siz, e, özellikle <clears throat> bu senfoninin halka indirilmesi konusunda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir kent orkestrası projesi. Zannediyorum ta adımları doksan dokuzda rahmetli Ahmet Piriştina'ya dayanıyor.
Evet.
İşte iki bin dörtten bu yana da şu anki Aziz Kocaoğlu Belediye Başkanı, e, desteğinde onların da, e, sonuç itibariyle işin içinde yer aldığı bir çalışma.
Evet.
Köy köy, ilçe ilçe, e, az önce bahsettiğiniz gibi hem, e, klasik müzikle hem de opera sanatıyla dinleyicisiyle buluşturuyorsunuz müziği.
Dolaşılıyor. Evet.
Gerçekten çok önemli ve halihazırda devam ediyor bildiğim kadarıyla.
Devam ediyor. Şef olarak Hüseyin Çebi var. Bütün parçaları yazan, aranjeleri yapan ve piyano çalan Zafer Çebi var.
Evet. Evet. Evet.
Onun yeğeni.
Evet. Evet.
Ee, solistlerden de ben varım. E, Sedat Yüce var. Bir sürü popçu genç kızımız var. Geliyorlar, söylüyorlar. Birkaç tane işte Sezen Aksu'lardan filan neler varsa söyleniyor.
Harika.
Onların hep aranjelerini Zafer Çebi yapıyor.
Çok güzel.
Çok iyi bir müzisyendir. Türkiye için ve İzmir için büyük bir şans.
Ve biz bunlarla yılda sanıyorum bu sene yirmi beş tane filan e, konserimiz olacakmış. Yani ayda iki konser gibi bir e, sayı söyleniyor.
Müthiş.
İhaleyle oluyor tabii bu belediye.
Takvim belli herhalde, gidilecek olan yerler vesaire onlar önceden.
Evet, en azından birkaç aylık belli oluyor. Size söylüyorlar şu tarihte şu tarihte şuradayız, bu tarihte buradayız diye.
Evet.
Ona göre hazırlıklar yapılıyor, parçalar seçiliyor.
Çok güzel.
Ve bu ücretsiz bir konser.
Hah, bir de işin güzel tarafı o, değil mi?
Yani herkes gelebiliyor. Her yerden, her şeyden insan gelebiliyor. Her kesimden insan geliyor. Bayağı da takipçisi var. İsmet İnönü'de çok yapılıyor. Fuar İsmet İnönü Kültür Merkezi'nde.
Hı hı.
Hı hı. Ve tıklım tıklım doluyor yani İsmet İnönü çoğunlukla doluyor. Yani eğer havalar çok şey değilse. Çok da güzel oluyor çünkü pop söyleyenler var, türkü söyleyenler var, sanat müziği söyleyenler var, klasik müzik söyleyenler var.
Tabii. Müthiş.
Napoliteni ben söylüyorum, arya söylüyorum bazen, türkü söylüyorum. Yani aradaki farkı görsünler diye çok güzel yani.
Yok yok ara yani. Harikulade. Siz böyle deyince yedi yüz elli şarkılık da repertuar olmuş şimdiye kadar diye ben notu almışım ama belki geçmiştir de yedi yüz elliyi, değil mi?
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Epeyce bir gerçekten birikmiş eser repertuarda.
İşte diyorum yani Zafer Çebi'yi ben her zaman söylüyorum, sen İzmir'in Giuseppe Verdi'sisin diye.
Evet.
Giuseppe Verdi böyle yatağında nota yazarken e, biten sayfası yere düşünce onu almazmış. Tekrar bir kağıtla hemen yazarmış. O kadar çabuk yazıyormuş yani.
Devam edin. İnanmıyorum.
Öyle bir söylentisi var.
Müthiş. Müthiş.
Zafer Çebi de çok büyük bir sanatçı bence. Yani hep yazdı şimdiye kadar herkese.
Evet.
Sertab Erener parçaları, Sezen Aksu parçaları, kim varsa popçulardan yabancı parçalar yani çok güzel oluyor konserler.
Çok güzel. Evet. Evet.
İnsanlar alkışlıyorlar, dans ediyorlar.
Çok doğru.
Hoş oluyor.
E, onu da buradan, e, anmış olduk hiç olmazsa. Şimdi Orkestra Allegra.
Hı.
E, kaç yıl oldu?
Üç yıl oldu.
E, üç yıl oldu. Müzikte kalite anlayışıyla siz, e, kurdunuz.
Evet.
Ve açıkçası o az önce bahsettiğiniz bütün, e, müzik türlerini Napoliten'den işte türkülere kadar uzanan geniş bir yelpazede dinleyicisiyle buluşturuyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Nasıl proje gelişti? Yine, e, açıkçası sizin fikriniz olduğunu ben biliyorum.
Evet.
E, fikir, e, babası diyelim.
Evet.
Sizsiniz. Nasıl, e, oluşturdunuz orkestrayı?
Şöyle, e, Google'a girip araştırdığınızda tenor kardeş olup da böyle konserler yapan kimseyi bulamıyorsunuz.
Evet, evet.
Biz dünyada tekiz yani.
Teksiniz değil mi? Onu da söyleyelim.
Ayhan ve ben e, tekiz.
Çok önemli. Evet.
E, Aziz Kocaoğlu'na gittim ben, bu fikrimi şey yaptım. Dedim ki İzmirliyiz ikimiz de ve dünyada da böyle bir şey yok. Tenor kardeşler olarak böyle bir şey yapmak istiyorum. Destekledi sağ olsun.
Müthiş.
Konuştu, şey yaptı, bize konser verdi bir iki tane tanınalım diye. Zaten çok severler bizi.
Evet.
Yani e, Türkiye Gül Hanım da çok sever. Konserlerimize gelir her zaman Aydın Bey haber verin diye arar, şey yapar filan.
Çünkü onların da sevdiği, insanların hep kulağının alışkın olduğu parçaları yapmaya çalışıyoruz. Latin parçaları da biliyor insanlar.
O çok önemli.
Çünkü radyolarda, televizyonlarda dinliyorlar.
Çok önemli. Çok güzel.
Ondan sonra pop parçalarını da biliyor, Napolitenleri de biliyor. O Sole Mio'yu bilmeyen var mı artık?
Tabii. Aman yani zannetmiyorum.
Yani değil mi?
Yani neredeyse İtalyanların milli marşı oldu yani.
Evet.
Değil mi?
Evet, şey mesela e, Il Divo parçaları söylüyoruz, çok sesli.
<laughs> Hakikaten. Evet. Evet.
Ben şimdi mesela bazı şeylerde biraz rahatsız oluyorum. Bazı konserlerde kalite son derece iyi olmayabiliyor.
Hmm.
Üstün körü oluyor. Hadi ya yapalım geçsin.
Hmm.
Ben bunu sevmiyorum. Onun için ben kendi orkestramda başkasına bir şey söyleyemem.
Repertuar anlamında mı?
Ya niye böyle oluyor bu diyemem ama kendi orkestramda en azından kaliteli olması için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Evet.
Çok sesliliği ön plana çıkartıyorum.
Çok güzel.
Andrea Bocelli parçası mı söyleniyor? Andrea Bocelli onu tek başına, tek şey mi söylemiş? Tek kişi söylemiş. Ben arkaya vokal koyuyorum, şey yazıyoruz.
Hmm, zenginleştiriyorsunuz daha da.
Zenginleştiriyoruz parçayı. Aynı tondan yapıyoruz, aynı şeyden hatta daha bile tiz yapıyoruz filan.
Çok güzel.
Yani görün bakın bizlerde de böyle yetenekler var diye şey yapıyoruz.
Müthiş. Var.
Yani şu sıralarda bu yüzyılda en ön planda olan Batı müziğini e, hep öne getir.
Evet.
Mesela André Rieu biliyorsunuz şey kemancı.
Bilmez miyim?
Her yerde, dünyanın her yerinde dolaşıyor.
Tabii, tabii. Tabii.
O klasik müziğin, evet İstanbul'a da geldi.
İstanbul'a da geldi geçtiğimiz günlerde.
Klasik müziğin en tanınmış eserlerini koyduğu için oralara geliyorlar.
Doğru.
İnsanları o şekilde giydiriyor, dans ettiriyor, küçük bir çocuk bulup çıkartıyor.
Doğru.
Biz de böyle buluşlar yapıyoruz. Mesela folklorcu çıkartıyoruz.
Mizansen yani çok önemli.
Ondan sonra Latin dansları yapan bir grup var. Onu davet ediyoruz. Onlar geliyor, onlara çalıyoruz, onlar şey yapıyorlar. Tango mu? Bir gece tangosunu şey yapıyoruz filan. Yani böyle farklı şeylerle yaşatarak seyirciyi mutlu etmek.
Yaşatarak sahnede de çok önemli.
Orada o yaşadığı bir iki saati mutlu yaşamasını sağlıyoruz.
Ama ben en çok şunu önemsedim. Yani bu dediğiniz Napolitenler vesaireden ziyade bizim e, aynı zamanda şarkılarımıza da yer veriyorsunuz. Yani ben baktım şöyle bir repertuara, bir konserinizden Carmina Burana da var.
Evet.
Efendim What a Wonderful World da var.
Aha.
Ama İzmir'in Kavakları da var, Hekimoğlu da var, Çökertme de var.
Tabii, tabii, tabii.
Mesela sizin en çok e, zevk aldığınız, keyifle e, seslendirdiğiniz diyeyim. Hangisi? Yani hiç tabii seçemezsiniz şimdi, mutlaka hepsinin ayrı bir yeri var, ayrı bir önemi var gönlünüzde, kalbinizde ama bir tanesi bir başkadır mutlaka.
Tabii için, tabii.
Hangisi acaba o desem?
Evet, bizim e, kendi şeyimiz haline gelen Isabel diye bir parça var.
Evet.
Çok sesli bir parça. E, bu Gabriel Fauré'nin aslında pavan, pavanı yani.
Evet.
Ama onun üstüne İspanyolca sözler yazılmış, İngilizcesi de var, şey de var. Bir sürü grupta söylemiş bunu. Ben Il Divo diye dört tenorun olduğu bir grup var, ondan izledim.
Evet.
Bunların notalarını filan tabii getirttik, bulduk filan. Onların altına şifreler yazıldı, şeyler yazıldı.
Çok güzel.
Ve o bizim için Isabel hakikaten Orkestra Allegra'nın sanki e, olmazsa olmaz parçası gibi.
Yeri başka.
Hatta şimdi E, on iki Mart'ta bu önümüzdeki hafta Bursa'ya gidiyoruz.
Evet.
Bursa Senfoni Orkestrası ile Allegra birleşiyor ve müthiş bir konser yapacağız. Ee, Acıbadem Hastanelerinin sponsorluğunda olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o haftaya özel, yani tıp, tıp bayramına özel bir şey olacak. Ve onları hep koyacağız. Isabel, My Way'ler, işte New York, New York'lar.
Hı, harika. Aa, Frank Sinatra'da.
Ondan sonra Palyaço Arya da olacak mesela.
Müthiş. Ha, birazdan da ona bahs- ondan bahsedelim.
Tosca Arya da olacak.
Evet.
Ee, ama e, kızlarımız mesela pop eserleri de söyleyecekler.
Çok zaten yine orada da tam bir e, çeşni sunacaksınız.
Tabii orada da çok çeşni olacak ve çok sesli yapacağız şeyleri. Orkestra tek başına da çalacak bazı şeyleri.
Az önce neden sordum o en böyle severek e, gönlünüzde farklı yeri olan şöyle bir kuple rica edeceğim ama mümkün müdür acaba öyle bir şey şimdi hani durup dururken şok.
Neden? Şimdi şok. Şok şimdi.
<laughs> Yani çok az bir şey şöyle rica etsek acaba mümkün olabilir mi? Değilse tabii çok e, zorlamak da istemem ama onun için sordum aslında biraz hani en sevdiğiniz hangisiydi gönlünüzde olan diye.
Ne gelir aklıma? Yok, estağfurullah. Ee, şimdi seyirciye ne sunalım? O zaman şöyle bir şey, yani neşeli bir parça mı yapalım yoksa o Sole Mio olabilir.
Nasıl isterse. E, orkestranın zaten ismiyle müsemma. Allegro neşeli demek benim bildiğim.
He, Allegra neşeli demek.
Ama orkestra Allegra olarak tabii onu kullanıyorsunuz.
Evet, olur, öyle yapalım o zaman.
Neşeli zaten anlamında adı.
Şöyle küçük bir şey. Bilinen, kulağa hoş gelen, mesela aklıma gelen.
Ona istinaden de öyle olsun.
Ay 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 ay, canta y no llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. Ay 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 ay, canta y no llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. De la sierra morena cielito lindo vienen bajando. Yeter mi?
Harikulade. Vallahi yetmez bize kalsa daha dinleyeceğiz ama aynen müthiş.
Teşekkür ederim. <laughs> Ama bir gıdım şey.
Yani gerçekten harikulade.
Ben size Allegra'nın müziklerinden yollayayım.
Ben bir alkışımı esirgemeyeyim ama sizden gerçekten çok teşekkür ediyorum kırmadığınız için de harikuladeydi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim. Başka bir zaman daha da belki geniş bir şeyler yaparız inşallah.
İnşallah. Tabii tabii inşallah yaparız. Peki var mı önümüzdeki süreç içinde çalışmalardan opera balenin de yine aynı şekilde e, orkestranın da paylaşalım, izleyicilerimiz, takip eden e, dinleyicilerimiz vardır belki.
Var. Var. Ee, sizin de geldiğiniz otistik çocuklar için yaptığımız bir konser oldu biliyorsunuz geçen ay.
Evet, evet,
Orkestra Allegra'nın Konak A K M'de, Yunus Emre Salonu'nda yaptığımız güzel bir konser oldu o.
evet.
Ee, bundan sonra tabii önümüzde özel işler de alıyoruz biz. Özel şeylere de, özel işlere de gidiyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Şirket yemeklerine.
Tabii mutlaka.
Tabii yani e, bazı özel şeylere de gidiyoruz ki yapıyoruz bunları da.
Hı hı,
Sadece İzmir'de değil, dışarıda da var. Mesela dediğim gibi Bursa Senfoni ile bir konserimiz olacak bir hafta sonra.
hı hı.
Ee, Merinos büyük salonda.
Hı hı. Hı hı.
E, o çok ilginç oluyor. Daha önce de yapmıştık orada. Beğendiler, tekrar çağırdılar. Gaziantep'te bir özel işe gideceğiz. Bazı firmaların özel şirket yemekleri oluyor.
Hı hı.
Onlara gidiyoruz, onları eğlendiriyoruz.
Hı hı.
Çok da mutlu oluyorlar yani.
Tabii, tabii.
E tabii başka türlü de yürümüyor yani. Devamlı konserle, biletle filan.
Kesinlikle ve ne kadar çok kişiyle de buluşursa sanatın bu ayağı o kadar iyi.
O kadar da iyi oluyor, evet.
Kesinlikle.
Çok konserlerimiz oluyor gerçekten. Operada derseniz, operada dediğim gibi yirmi sekiz Mart'ta Palyaçolar çıkıyor.
Evet, o programın başında bahsettiğiniz.
Birçok konser var. Şimdi size burada sayamayacağım birçok konser ve opera var. Kanlı, mesela Kanlı Niger diye bir oyun var. Gayet çok beğeniliyor ve şu sırada turnede.
Evet, evet. Evet.
Bugün galiba dönüyor çocuklar. Muğla tarafına gittiler.
Hı hı. Evet.
Ee, bir sürü konserlerimiz oluyor.
Turneler devam.
Mutlaka insanlar yani operanın ve senfoninin şeylerini alsınlar, programlarını alsınlar.
Evet. Web sayfasında da belki değil mi yayınlanıyordur?
Web sayfalarında da oluyor.
Güncelleniyor mu, e, takip edenler için?
Bizim web sayfamızı da takip etsinler.
Tabii.
w w w nokta orkestra allegra nokta com mesela.
Oradan. Evet. Evet.
Buraya girip takip edebilirler. Yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı takip edebilirler.
Tabii. Opera Bale'nin de zaten güncelleniyor programı, oradan, e, ulaşabilirler kolaylıkla.
Canlı tutmaya çalışıyoruz, evet. Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta artık evet yani onun öyle, öyle.
Artık sosyal medya elimizin altında, dünya avucumuzun içinde. Dolayısıyla, e, oralarda da mutlaka programlarınızı, e, takipçisiyle buluşturuyorsunuz.
Programlarımızı izlesinler, takipçisi olsunlar. Biz tabii seyirci olmadan yokuz yani.
Tabii, hiçbir şey.
Salonlar dolu olduğu zaman mutluyuz. Alkışlarımız çok olduğumuzda.
Tabii, daha coşkulu, daha keyifli hatta bilhassa.
Yoksa Türkiye'deki sistem o kadar garip ki herkes aynı ücreti alıyor.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Yani öyle bir saçma bir şeyimiz var bizde.
Evet.
Yıllardan beri bu böyle yani. seksen senedir böyle.
Hmm.
Yani orada bir e, orkestradaki herhangi birisi de, korodaki herhangi birisi de, en büyük partiyi söyleyen solist de, müdür de aynı ücreti alıyor.
Evet.
Hmm. Orkestra şefi de aynı şeyi alıyor. Yani bu biraz tabii büyük şey yaratıyor.
Peki bu düzenlemeler arasında yok mu bunlara yönelik, yani talepleri iletiyorsunuzdur mutlaka.
Yani tabii ki var ama
Sizin de işin içinde olan, e, kişiler olarak önerileriniz oluyordur. Örneğin az önce işte TÜSAK'tan bahsettiniz ki tekrar revize edilmesine yönelik çok önemli gerçekten tepkiler var.
yani TÜSAK bizim için tabii çok acı bir şey, olacak bir şey değil. Yani şunu insanların, seyircilerin şunu bilmesi lazım. Yani dünyada hiçbir yerde hiçbir opera tek başına desteklenmeden ayakta kalamaz.
Ayakta kalamaz.
Kalamaz yani. yirmi lira on beş lira biletle bunca insanın bu şeyi, çünkü büyük bir sanat ve pahalı bir sanat.
Evet.
Ama ülke için onur bu. Büyük bir gurur.
Kesinlikle öyle. Tabii.
Bir Aydın Uştuk gidip de ne bileyim Cape Town'da Rigoletto söylüyorsa, orada gazeteler yazıyorsa, Murat Karahan bir de bir yerde işte Manon Lescaut söylüyorsa, bütün gazeteler, televizyonlar yazıyorsa bence en büyük onur ülkesi için o.
Kesinlikle. Çok doğru.
Aa, Türkiye'de opera mı varmış? Müslüman ülke. Tabii ki var. Hem de altı yedi tane var. Daha da çoğalacak. Bunu bilmeleri lazım.
Kesinlikle. Ve ne sanatçılarımız var.
Evet, Avrupa'da Amerikalılar özellikle, Türkiye'de ben sanmıyorum yani opera olduğunu, senfoni olduğunu bildiklerini.
Yani bunu altını çizmek lazım. Hı hı.
Bizim en az onlar kadar yetenekli insanlarımız var. İnanın bana, bakın ben Monte Carlo'da Il Turco in Italia diye bir eser söyledim. Il Turco e Monte Carlo dediler. In Italia değildi.
Evet.
Ve orada e, maskeli balolar yapıldı filan, işte tanıtımlar yapıldı.
Evet.
Öğrencileri gördüm. Konservatuvar öğrencilerini. Biz onu konservatuvara almayız o çocukları. O kadar sınırlı yetenekleri var.
Öyle, o kadar yani.
Bizim öğrencilerimiz müthiş.
Yanında
Ne sesler var anlatamam size yani.
Aa, müthiş. Bu çok önemli bir yorum.
Çın çın öter buraları yani. Öyle sesler var.
Tabii. Çok önemli.
Ama nerede onları tutacak insanlar, nerede onları yukarı kaldıracak hocalar, nerede medya, nerede devlet, nerede işte halk.
Tabii. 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 Çok önemli.
Yani bunlar çok büyük değerler. Onlar işte elinden tutuldu mu birkaç kişisi dünyada sizi dolaştırıyor, gezdiriyor. Şimdi herkese böyle ne olacak canım opera falan gibi geliyor ama o kadar hoşuna gidiyor ki insanın oradaki gazetede okuduğunuz şey, işte Türk tenor, işte volkan gibi patladı, tizleri pırıl pırıldı, şudur budur yani ya da Türk soprano.
E tabii gurur verici. Yani budur. Budur.
Türk adı geçiyor orada.
Yani kesinlikle ve çağdaş Türkiye'nin simgesi, gururu yani sahne sanatları, opera, bale, bahsettiğimiz hepsi yani hepsini içine katacak olursak.
Bu çok önemli. Simgesi. Evet. Evet. En başta bizim halkımızın çok daha fazla yönelmesi, çok daha fazla gelmesi gerekiyor.
Aslında ilkokuldan belki hani bunu verebiliyor olmamız lazım. Eğitim sistemi olarak belki tekrardan dönecek olursak oraya, e, sizin yorumunuz da tabii o anlamda önemli.
Tabii.
Hani ilkokuldan itibaren belki sanat eğitiminin başlatılması, o yaşta yönlendirmenin yapılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii. Şimdi okullardan aksine müzik eğitimini kaldırıyorlar. Müzik derslerini kaldırıyorlar okullardan. Yani duyuyoruz ne ol, olmayacak şeyler yapılıyor.
Evet. Ve peki bu nasıl bir şeydir yani böyle bir zihniyet?
Böyle bir şey olabilir mi? Yani adam sanatçı olacaksa başka bir şey olamaz o kişiden. Olsa bile o yaptığı işi güzel yapamaz. Çünkü aklında hep o vardır. Bizim okullarımızda kaç tane mühendisliklerden çocuklar geliyor. Hayır, ikinci sınıfta bırakıyorum hocam diyor.
Evet.
Ben bunu olacağım. Bakıyoruz yetenekliyse anlatıyoruz. Evet, geçiyor çocuk.
E bir de tandans işi yani eğilimi var demek ki, değil mi?
Evet, yapamıyorum diyor.
Gönlünde bir de olan bu, onu yapacak yani.
Evet, bir yerlerde duymuş birisine hayran olmuş.
Evet.
O kişi de ona belki övdü, şey yaptı. Evet, sende bu yetenek var dedi. Ve çocuk gidiyor, bırakıyor okulunu. Çünkü ben onu sevmiyorum diyor.
Evet. Evet.
Ben bu işi seviyorum diyor.
İşte desteklemek gerekiyor, yönlendirmek gerekiyor, doğru kişilerle buluşturmak gerekiyor.
Tabii. Tabii.
Bu çok önemli gerçekten ve dediğim gibi belki de hani özellikle tüm Türkiye'ye yayılabilmesi adına, yaygınlaştırabilmesi adına da Türkiye'de devlet eliyle bunun yaygınlaştırılıyor olması, devlet kurumlarının daha da güçlendiriliyor olması bilakis gerekiyor diye düşünüyorum ki az önce bahsettiğimiz halkla buluşmasından tutun da sanatçının da kendini beslemesi, daha yaratıcı, daha farklı eserler ortaya koyabilmesi adına son derece önemli bence, değil mi?
Evet. Keşke. Evet. Kesinlikle. Evet. Önemli. Tabii ki. Tabii.
Ee, Aydın Bey, yavaş yavaş programımızın sonlarına geliyoruz herhalde. Ee, var mı eklemek istediğiniz herhangi başka bir nokta?
Vallahi
Çalışmaları az önce bahsettiğiniz orkestranın ama opera balede e, az önce bahsettiğiniz bir Kuklalar mı demiştiniz? Eee, Palyaçolar demiştiniz.
Palyaçolar mı? Hı.
Ondan önce bir Tosca yaptınız ve ondan sonrası nasıl takvim gelişiyor?
Hı hı.
Onu da bir alalım sizden hemen.
Şimdi sezonumuz zaten e, şeyle, yani büyük operaları saydım ben size.
Evet, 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 evet.
Aida ile başladık bu sene. Sonra Tosca yaptık. Sonra e, Palyaçolar yapılıyor.
Palyaçolar.
Mart, Nisan, Mayıs gibi böyle. Sonra zaten Haziran'da bahar konserleri şeyler oluyor.
Tabii.
Bale etkinlikleri, çok güzel balemiz var mesela. İzmir'in gerçekten övünülecek bir balesi var.
Evet.
Türkiye'nin en önde gelen baler, balerinleri bizde, baletleri bizde. E, çok da güzel şeyler yapıyoruz. E, baleye de gelsinler insanlar istiyorum. Ben büyük şeyleri saydım, büyük yaptığımız operalar, ama bunun yanında küçük konserler oluyor, bir sürü oluyor.
Bale demişken bir arada kılık kıyafetle ilgili bir yönetmelik yayınlandı diye haberler takip edildi.
Evet, duydunuz mu onu?
E, duymaz mıyız yani?
Hmm.
Hakikaten çok da tepki çekti açıkçası yani.
Evet.
O gerçekten var mıydı öyle bir şey? Ya o kısıtlama balet ve balerinlere yönelik özellikle, yani demiyorum ki idari kadronun kıyafeti ama sahnede olan bir sanatçının hani kıyafetine yönelik böyle bir müdahale söz konusu mu?
O her sene yapılıyor. O sadece bu sene değil. O her sene yapıldığı söylendi. Yani her sene aslında geliyor ama sadece yapılıyor.
Evet.
Yani hiç kimse o tütüleri giyecek yani, onları giyecek yani.
Hı hı. Hı hı. Ya onun özelliği o zaten, o sanat, o kıyafetle, o kostümle icra edilen bir sanat dalı.
Onun özelliği o. Öyle bir şekilde kurcalıyorlar ama hiçbir zaman tabii gerçekleşmiyor yani.
Evet. Evet.
Hiçbir zaman bale baledir.
E, onu sormadan edemedim. Siz bale deyince gerçekten bir dönem çünkü hakikaten çok tartışıldı o.
He. Evet.
Hani var mı böyle bir şey, bu genelge gerçek mi diye.
Maalesef var.
Çünkü bazen biliyorsunuz çok da dönüyor o tarz şeyler internet ortamında ama sonra haberi çıkınca zaten tepkileriyle, e, insanların daha fazla dile getirilir oldu.
Yok yok, yazısını ben gördüm.
Onun için sordum. Hani uygulama aşaması en azından nasıl?
Dile getiriliyor ve şey yapılıyor. Yazısını da gördüm ben. Öyle bir yazı geliyor ama tabii ki kaile çok alınmıyor yani.
Hı hı.
Sanat sanatıyla yapılır. Yani çıkıp da orada bir şey oynuyorsanız o, o kişinin bedenine bürüneceksiniz yani ruhuna ve bedenine bürüneceksiniz.
Kesinlikle. Bu böyle bir şey gerçekten.
Tabii sanat böyle bir şey.
Devam ediyordunuz takvimi saymaya etkinlikler için.
Şöyle ben yani sonuna geliyoruz dediğiniz için şey söylemek istiyorum. Yani her zaman konserlerimde de söylediğim gibi seyircilerimize de şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Yani mutlaka özellikle bu dönemde sanata önem versinler, gelsinler.
Hı hı.
Tiyatroya, özellikle opera baleye mutlaka gelsinler. Gerçekten opera sanatı en büyük bir sanat.
Hı hı.
En büyük sanat. Yani sanatların birçoğunun birleştiği, estetiğin birleştiği bir şey.
Çok doğru.
Ses var. Ayakkabısından kuaförüne kadar, saçına kadar, şapkacısına kadar, senfonik çok sesliliğine kadar her şeyin birleştiği sanat opera sanatı.
Kesinlikle. Üstelik o kadar da pahalı değil biletler diye de altını çizdiniz az önce.
Onun için onun için anlaşılmaz da değil, evet.
O da çok önemli.
Biletler de çok ucuz.
Yani o da çok önemli.
Bence çok ucuz yani bu ortama göre.
Evet.
Devlet desteği olduğu için çok ucuz.
Kesinlikle.
Anlaşılmaz da asla bir şey değil. Yani korkulacak hiçbir şey değil. Güzel bir sanat izleyeceklerine emin olabilirler.
Ve, ve bırakmayacaklar sonunu. Mutlaka devam edecekler. Bir kere gelsinler, bundan sonra devam edecekler.
Çok doğru. Çok doğru. Ve aynı zamanda da o devlet desteğinin artarak devam etmesi yönünde de buradan bir kez daha hani altını çizerek vurgulayalım.
Tabii diliyorum. Tabii. Tabii.
Halkla buluşması adına da daha hem popüler olanları da belki hani aryalardan e, operetlere kadar aralara da onları koyarak biraz da gerçekten bu işi takip eden, yani spesifik bir kesim de var.
Tabii. Tabii.
Onlardan, onların da e, beklentilerini ihmal etmeden hani dengede tutarak belki repertuarı biraz buluşturmak hah, gibi gibi mesela.
Tabii. İşte yaptıkları, Domingo'ların yaptıkları üç tenor yapmadı mı onlar? Evet.
Mesela şu orkestranızın ayda bir olsa hep gitsek gelsek şöyle bu konserlerinize vesaire, öyle bir talep de tabii dediğiniz gibi çok önemli sahnenin dolması adına.
Keşke olsa. Talep olması lazım. Biz her şeye açığız.
Buradan bir kez daha onu en azından izleyicileri e, operayla, e, baleyle, tiyatroyla, hani sanatın, sahne sanatın her dalıyla buluşturabilmek adına gerçekten önemli çalışmalarınızı paylaşmış olduk. Ben çok teşekkür ediyorum e, konuk olduğunuz için.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Bilmiyorum unuttuğumuz, eklemek istediğiniz bir nokta kaldı mı ama e, zannediyorum konuşulsa aynen öyle ama epey bir konuyu da konuşmuş olduk.
Sağ olun. Yani konuşulsa çok uzun konuşulur da programımız tabii. Tabii tabii çok konuyu konuştuk.
Biz başarılı çalışmalarınızı e, takip ediyor olacağız Aydın Bey.
Sağ olun.
Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Bekliyoruz.
Mutlaka geleceğim.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Akşam Kahvesi'nin bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir konu ve konuğumuzla yine sizlerle birlikte olacağız. İyi akşamlar diliyoruz.